Evet, Resident Evil Village Maiden demo, demosuna bakacağız şimdi. Korku oyunları çok oynayan, çok haz eden birisi değilim. Aşırı korkuyorum korku oyunlarından gerçekten. Orada ne var lan? Bakalım. Examine'leyelim. Ne diyor? The boy is trying to escape this place. Kim buradan kaçmaya çalışıyorsa bu e, şey ona umarım yardımcı olur. Only but you will have to trust me if you want to survive. Yani beni bilmiyorsun ama bana inanman lazım buradan canlı çıkabilmek için. İlk önce şuradan kendini dışarı at diyor. Zindandan. Etrafına bak. Kanla saklı oluyor. Bir şeyler bir şeyler diyor ama kim yazmışsa bunu. Buradan çıkabilmek için bir oda bulman lazım. Işıklar senin doğru yola götürecek. Tamam ya, bakarız. Bakarız. Ee, nereden çıkacağız? Ne oluyor lan? Hmm, crouch. Eğilebiliyoruz. Eğilebiliyoruz da. Aha. Abi hiç sevmiyorum bu tarz. Bilmiyorum Resident Evil Village'ı nasıl oynayacağım. Bir dakika, orada bir şey var mı? Yeah. Yeah. Bu ne abi? Aha. O ilaç canlı tutmak için stoklanan ilaçlar mı? Bu ne abi? Tamam, vampir olacak bu seride de.
Bu ne lan, orada orada bir şey var. Bu ses neydi ya? Aha. Ablacığım. İyi misin? Bismillah. Bir yerden bir de zincir sesi falan geliyor. Anahtar lazım. Ne oldu lan? Anahtar lazım. Aha. Az önce bu kadın oturmuyor muydu ya? Oha al. Tövbe ya. Oha. Yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın. Ay ay. Aha, lockpick mi? Lockpick. Klasik Resident Evil itemları. Ne oluyor lan? Aç şurayı, aç şurayı. Bu ses ne abi? Burayı niye açtık şimdi? Ne var burada? Niye açtırdın bize burayı? Sen çıkma, kal orada, kal orada. Aç şurayı, aç şurayı.
Vay. Ortama bak. Kan mı bu? Ne bu? Buraya herhalde şarap mahzeni değil de kan stoklamışlar herhalde. Aa, bu kim lan? Sizin yapacağınız oyuna ben. Dance Macabre. Yeah. Yeah. Buralar açılıyor mu? Yok. Hızlı koşma bu. Bura, aa, açılıyor. Vallahi açılıyor. Bir dakika. Burası. Bir item var mı buralarda? Yok. Çok bariz belli buradan geleceğiz zaten. İşteki kaledeki ilk günüm. I was most shocked to see the master of the house. Ee, şok olmuştum bu evin şeyini gördüğüm, efendisini gördüğümde. Ee, hanımefendi işte mistress, bu kadınların başı ve onun kızları. It was quite peculiar. İkinci haftada kalede çalışmaya başladı. İkinci haftasında işte ufaktan korkmaya başlamış. Bir diğer çalışan e, kız Adela bir hata yapmış ve e, Daniela bıçakla yarmış kızı. Gece çığlıklar duydum.
Eve gitmek istiyorum falan diyor kız. Ne olduğunu bilmiyorum. Young ladies were complaining it was too hot and stuffy during dinner. Ee, çok sıcak olduğu için pencereyi şey yapmış, açmış. Bağırmışlar buna kapat kapat diye. Bir daha şeye götürmeye çalışmışlar bilmem ne bilmem ne işte ya. Abi klasik. Sen böyle bir yere çalışmaya nasıl, niye gelirsin ya? Buranın efendileri, bu kalenin şeyi vampir abi işte. Kaleye niye gelirsiniz çalışmaya? Bu ses neydi lan? Bizim sesimiz mi bu? Açılıyor mu buralar? Bir kolye bulduk. Birisi yürüyor. Birisi yürüyor. Burada bir şey yok. Abi eve bak. Yalnız grafikler akıyor. Hani o PlayStation beş şeyde veya işte konsola da özenle yaptıkları için o firma ee, kalite korunuyor. P C'de de konsolda da güzel geliştirdiklerinde çok bir fark olmuyor. Hmm, güzel, bayağı güzelmiş ya. Birisi kapıyı açıyor, geziyor birisi de bizimle. Şöyle sessizce gidiyorum ama kapı ne ya? Göz lazım. Hmm. Şeye bakabiliyor muyuz? Ona nereden bakacağız? Bunda bir şey yok değil mi? Sadece kolye bu. Dur bir dakika. Bu katta daha bakabileceğimiz bir yer var mı?
Aha. Şu heykel bir parladı gibi oldu sanki. Aşağı ineceğiz herhalde ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne güzel ortam var halbuki şurada. Yalnız burası biraz soğuk, burası bir kapatın ya. Buradan soğuk geliyor ya. Bayağı soğuk geliyor buradan. Bir şey var mı buralarda? Aha. Vallahi buldum. Vallahi billahi buldum. Tamam. Şeyi buldum. Baksana birisi kaçmış mı buradan? Ne yapmış? Ne oluyor lan? Aha. Bacım. Şuraya kapat kapıyı. Kapıyı kapat.
Şarapla şey. Aynen şarap. Burada ne var? Ne şimdi ya? Ne var burada? Ha. Şarap yapımı teknikleri. Ee, Castle Dimitrescu Game Traced over on beşinci yüzyıldan beri bu kalede şarap yapıyorlarmış. Alcina Dimitrescu kendi efsanevi tekniklerini kullanıyor. Wine is flavor intensity, yani o şaraptaki aromayı, o e, intense hani şeyi, tadı verebilmek için herhalde onun en ünlü şeyi vintage e, şarabı herhalde Sanguis Virginis. Sanguis Virginis bakire kanı mı diyor? Ne diyor? Maiden's Blood. It's keeping a special honored bottle decorated with intricate silver flowers. Yok, biz içmeyelim ya. Düşündüm de biz içmeyelim. Yok, gerek yok ablacım ya. Dimitri, Dimitrescu ablam. Vallahi gerek yok. Vallahi biz gidelim. Yavaştan gidelim biz. Bak abimiz de canti bir abiymiş. Biz şaraptan içmeyelim. Anahtarı aldık. Yavaştan biz götüm götüm ilerleyerek şuradan bir çıkalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çıkalım.
I'm watching you.
Kimsin? Beni izliyorsun ha? Neredesin? Ablacığım bir dur. Bir dur. Abi courtyard burası değil mi? Şura mı? Gerildim.
I won't last until dinner.
Aha. Kaç lan kaç. Kaç. Ana.
Bir sal, bir sal, bir sal. Kötü kötü kötü. Lan. Bırak bırak bırak. Sal bizi.
My throat, it's so dry.
Gelme gelme. Oha. O nasıl bir... Yakaladı vallahi. Kaçamıyorsun ki. Öleceğim lan. Bir de zevk alıyor ya.
Not a terrible hunt.
Aa, nereye gidecektik ki? Bir dakika. Ne taraftan gidecektik onu anlamadım. Allah Allah. Bir dakika. Şey yine alayım ben. Aha.
Neyse, bunu da gördüğümüz iyi oldu. Irina Mihaile, Lohis, adaylar, reddedilenler, Dandora Nadine Camelia, Astrid Ludmila, Rosalina, Gabriela. Bir de reddedilenler var. Benim gibi giydiğim kıyafetler yak-, yak-, yakmışlar şu an. Bu kan abi, bildiğin kan içiyor bunlar. E, tamam. Başka bakılacak bir yer. Tamam, buna bakmıştık. Burada bir şey yok. Şimdi.
I'm watching you. I won't last until dinner.
Aha. Dur bir dur dur dur.
How's it feel?
Çok çok iyi. Şurası herhalde, şurası. Şura, bura, bura, bura. Ana. Of, geldi.
So we finally meet.
Geldi iki metrelik ablamız. üç metreye yakın. Of. Lady Dimitrescu olması lazım. Thanks for playing Trago Visual Showcase. Pre-order Resident Evil Village. Çok pahalı be. Evet. Copyright'leri gördük. Böyleydi ya. Bir teknoloji demosu gibi küçük bir show şey işte. Demo yapmışlar. Kaç dakika? yirmi dakikalık bir küçük kısa şey yapmışlar işte. Çok güzel gözüküyor ya. Ama P C'de oynayabilirim bunu çünkü joystick'te çok rahat gelmiyor bu tarz oyunlar. Hem korku hem böyle silah da kullanacağız. Hedef alma açısından da fare sanki bir, tak, bir tık daha iyi gibi geliyor bana. Ama başarılı abi, gayet güzel. Ya benim tek şeyim, hani beklentim, Resident Evil yedi de güzeldi. Biohazard da güzeldi. Ondan bir tık daha böyle kademeyi yukarı çıkarmalarını bekliyorum artık. O zaman sonraki şeylerde görüşmek üzere diyelim. Sonraki bölümlerde, serilerde, oyunlarda kendinize çok iyi bakın.